Sağlık kabini şu an günümüzde normal hemşirelik hizmetlerinin verildiği bir kurum. Evde serum, ayrıca evde hemşirelik hizmetleri de veriliyor. Burada yaptığımız işlemlerin birçoğu evde de yapılabiliyor. Serum takma olsun, enjeksiyon, pansuman, kanser hastalarına özel portineleri oluyor. Portinelerini takma, çıkarma, sonda işlemi her türlü NG olsun, nazogastrik, foley, bunları takma çıkarma işlemleri devam burada yapılıyor.
Yani aslında bir sağlık kurumunun ya da bir hastanenin ihtiyacı olup da yapabileceği ya da hastaların ihtiyacı olan her şeyi sizler buradan sağlayabiliyorsunuz. Hem burada hem de evlerinde bir konfor alanında, doğru mu?
Evet, doğru. Yani hastaların çoğu zaman çoğu hastanelerde alamadığı hizmeti, daha doğrusu evinde alamadığı hizmeti biz sağlık kabini olarak veriyoruz evlerinde de.
Peki bizlere 7/24 ulaşabilme imkanları var bu alanda, değil mi?
Hı, tabii.
Şu anda hangi saat skalalarında ve zaman dilimlerinde burada hizmet vermektesiniz?
Şimdi şöyle, sağlığın saati olmuyor. İnsanlar gece 1'de de hasta olabiliyor. İstedikleri zaman, istediği saat diliminde hastalara hizmeti ulaştırabiliyoruz. Bu onlar için bir alternatif oluyor.
Kabinimizin açılış ya da kapanış saatleri var ama bizler o tecrübeyle aynı zamanda da sağlıkçılık gücüyle birlikte onların her zaman yanındayız diyorsunuz.
Hı hı. Evet, aynen.
Ben teşekkür ediyorum bu kıymetli bilgileri bizlere aktardığınız için. Biraz da ileriye dönük hedeflerimizden bahsedelim istiyorum işin açıkçası.
Hı hı.
Şu anda bu kabinde Başakşehir bölgesinde hizmetlerimizi sürdürüyoruz ama İstanbul genelinde gerekirse 81 ilde dahi belki şubeleşme, belki de istenilen hizmetlere onlara, belki de bir ambulansçılar bizlere kızacaklar şu anda ama onlara da buradan kızmayın, sizleri de seviyoruz diyelim. Onlardan bile daha hızlı yetişebilecek güce ve kaliteye sahip olabilir misiniz? Bence olursunuz ama sizden dinleyelim, neler düşünüyorsunuz?
Yani şu anki sağlık kabinindeki ileriye dönük hedeflerimiz belki poliklinik olur, belki tıp merkezine büyüyebiliriz. Daha sonrasında hastane olabilir. Bunu süreç gösterecek. Şu anki hedefimiz sağlık kabininde güvenli, sağlıklı bir hizmet vermek.
Kapımız herkese açık diyoruz. 81 vilayeti de bekliyoruz efendim. Şu anda sağlık kabinimiz var ama ilerleyen dönemlerde çok uzun bir süreyi bulmayabilir belki. Hastanemize, belki de tıp merkezimize, belki de daha büyük hastanelerimize diyelim. Ben inanıyorum sizler bu başarıyla, bu emekle ciddi anlamda bir gün bizlerin her yerde tanıdığı isimler olacaksınız. Merve Hanım, biz size geldik mi artık? <laughs> Bize de özel bir ilgiyle karşılarsınız diye düşünüyorum.
Tabii olur. Ne isterseniz yapabiliriz.
Teşekkür ederiz. Nazımızı da yaptık, kahvemizi içip 40 yıl hatırımızı da bıraktık. Ekran başındaki izleyenlere bu alanda detaylı bilgileri aktardığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.